Tekrar merhaba. Şofbenimiz termodinamiğin şofbeni. Şöyle belirteyim. Termodinamik marka. Gazlı, LPG'li daha doğrusu. Giriş şeyi olan, şöyle gösterirsem özelliklerini. Hermetik şofben. Çok da fazla aslında çekmiyor. Gazlı olarak. 10 litre diye hatırlıyorum ama gene de bakalım. Kaç artık ne aldığımı bile hatırlamıyorum diyebiliriz. Epey üzerinden epey süre geçti. Bu şofben şöyle borusu var. Ranzanın köşesinden monte edilecek. Şimdi işte bunun girişleri çıkışları düzenleniyor. Peki bunlar dışında daha neler takılacak? Hoparlörümüz var. O takılacak. Şurada gördüğünüz Webasto. Aslında adı Webasto değil. Dai Shava. O da nerede? Onun şey deposu bu. Mazot deposu olacak 10 litre. O da şurada. Şöyle göstereyim. Dai Shava. Ankara'da firma. Bir Türk firması. Şu şekilde şey var. Cihazımız var. Bu alta gelecek zaten. Onun montajı daha sonra tabii yapılacak. Şu topraklama çubuğumuz şöyle. Elektrikle ilgili tüm hatlar topraklama hattı en son buna bağlanacak. Bir yerde uzun süre durduğumuzda toprağa batırılacak. Bir içerisine su dökerseniz de en azından hem paratoner <laughs> görevi görecek aslında. İnşallah çarpılmayız da hem de elektriğin akımı sağlanacak. Şimdi onun dışında şurada bir dış elektrik girişimiz var. Önceden aldığım. Daha bunlar tabii monte edilecek. Şu şekilde. Evet, açamıyoruz. Hem çekim yapmak hem şey yapmak zor. Şöyle göstereyim. Evet. Evet. İnat ediyor. Evet, inat ediyor diyebiliriz.
Neyse, açmayı beceremedik belli. Şimdi iki elle de uğraşmayayım çekim yaparken. Nelerimiz var daha? İçine boşaltılmış. Burada emniyet kemerlerimiz var. 3 nokta emniyet kemeri. Şöyle. En son bunlar monte edilecek. Siyah renkte. Pardon, bu berber bataryası. Banyoya koyacağımız. Bir de o altta kalmış herhalde. Siyah renkte bir mutfak için bataryamız vardı. Şu önceden yine aldığım 12 volt için 8'li elektrik panosu. Sigorta. Bu 5 metre dış duşun şeyi. Başlığı ve kablosu. Bunları koyduk zaten. Şalter de bu. Evet. Aç kapa şalter. Şu şekilde elektrik sistemine bağlanacak. Yani şu. Yanlış hatırlamıyorsam. Üçlü şey var. İşte bunu aldık. Fakat şöyle bir sorun oldu. Boyunu uzun almışım. Biraz önce, daha önce bahsettiğim şey 40 santim. Bu 30 santim alacağımızı 40 santim almışız. Şu da yine daha önceden aldığım bu üstte güneş enerjisi sistemine bir içeriye giriş yeri aparat, o da takılacak. Bakıyoruz. Daha başka nelerimiz var? Evet, termodinamiğin gazlı şofbenin kullanma kılavuzunu bulduk. 10 litreymiş. 11 litre, 14 litre. Şöyle bir bakalım. Bizimki kaç litrelik? Kurulum şekilde olacak. Zaten kurulumdan sonra veya kurulum aşamasında rastlarsam şey yaparım. Şöyle. Termodinamiğin hermetik gazlı şofbeni. Yanlış hatırlamıyorsam 11 litre diye hatırlıyorum. 10 litre işte, yaklaşık 10-11 litre. Bu şekilde bir gazlı şofbenimiz var. Daha sonra LPG sistemine zaten bağlatacağım. Onu da şuraya koyalım. Şimdi onlar daha henüz monte edilmemiş malzemeler. Şöyle koyalım. Bu uydu anteninin receiver'ı. Evet, bunlar uydu anteninin parçalarıydı. Henüz tabii daha konmadı. Uydu anteni tepeye monte edildi ama şeyi konmadı.
DC-DC converter, o da bağlanacak. Henüz bağlanmadı. Evet. Şeylerimiz bunlar. Şunlar fanlarımız. Havalandırma fanları. 12 voltla. Şurada bir voltametremiz var. Önceden aldığım yine. Evet, bunlar daha önce aldığım işte malzemeler. Bunların montajları işte yavaş yavaş yapılacak. Artık küçük malzemelere kaldı montajları. Şurada lavabomuz var. Karan marka. Şöyle göstereyim. Takıldıktan sonra daha şey olacak. Küçük, bunun özelliği küçük olması. 18 santime 38 santim diye hatırlıyorum. Ona uygun zaten dolap yapılacak. Şu mutfak bataryamız da <clears throat> burada. Bunu da N11 ya da hepsi buradan almışımdır. Aslında bunları 4-5 ay önce aldığım malzemeler. Şu anda fiyatları tabii fırladı. Arkada ne varmış? Evet, burada da bir malzeme var. Artık malzemenin ne olduğunu hatırlamıyorum. Bu duş başlığı gibi görünüyor. Evet. Bunlar yavaş yavaş monte edilmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi buraya yığıldı. Küçük küçük hazırlanıyor. Tekrar görüşmek üzere.